Herkese merhabalar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte buradaki görmüş olduğunuz örgü iplerimle harika bir örgü çalışması paylaşacağım. Bakın burada kalıp sabunlarım var arkadaşlar. Bu sabunlar ile ne yapacağız, ne öreceğiz sizce? Tahmin edin. Bence tahmin edemeyeceksiniz. Çok güzel bir çalışma yapacağım arkadaşlar. Şöyle 3 milimetrelik bir tığ kullanıyorum. Tığımın ucu bu şekilde. Genelde iplerimle bu tığı kullanıyorum arkadaşlar. Şöyle arkadaki de iplerimi göstereyim. İplerim arkadaşlar yumuşacık bebe yünü ipi. İstediğiniz ipi kullanabilirsiniz. Ben böyle bir ip kullandım. Bakın şöyle yakından göstereyim. Hazırsanız başlamak istiyorum. Acaba bu sabunlara ne yapacağız? Fikir olsun size de arkadaşlar. Şöyle kenara koyuyorum ve çalışmama hemen başlıyorum. Zincirimi çekerek model anlatımına geçiyorum. Bir tane sıkılama zinciri yaptım. Şimdi 20 tane zincir çekiyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Bakın 20 adet zincirimi çektim. Şimdi tığımın başını doladım. 19. zincirden giriyorum. Buraya batıp ikili trabzan yapıyorum. Tığımın başını bir kere doladım. 19. zincire tekrar girdim. İkili trabzan yaptım. Yeniden aynı noktaya giriyorum. İkili trabzan yapıyorum. Burada aynı zincirin içerisine 3 tane ikili trabzan yaptık. Bakın 1, 2, 3. Şimdi tığın başını bir kere ip sardım. Yandaki zincirin içinden girip ikili trabzan yapıyorum. Yandaki zincirden giriyorum, yine ikili trabzan. Sıranın sonuna kadar toplamda 16 adet ikili trabzan yapıyoruz. Bu şekilde ikili trabzanlarımı sıranın sonuna kadar 16 tane olana kadar yapıp geliyorum arkadaşlar. Bakın bu şekilde şu 3 tane hariç, bu 3 tane yaptığımız hariç bu kısımda 16 tane olması gerekiyor. Hemen yapalım. 16 tane yaptım. Bakın başlangıçtaki 3 tane trabzanımız hariç, buradaki kısım hariç kalan bu yerde 16 tane trabzanım var. Şimdi tığın başına ip sardım. Bakın şuradaki trabzana, pardon sık iğne zincire 6 tane yapıyorum. 1, bakın aynı yere 2, 3, şöyle 4, ikili trabzan yapıyorum. 5 ve 6. Aynı zincirin içine 6 tane yaptım. Şimdi dönüyorum bu kısma. Şunu da arkadaşlar arada yürütüp kaybedebilirsiniz ya da şöyle dışa doğru bırakabilirsiniz.
Bakın şu 16. trabzanın tepesine ilerliyorum. Şuradakiler 6 tane trabzan olan aynı zincire ait. Şu benim 16. trabzanım. Buradan devam ediyorum. İkili trabzan yapıyorum. Yine 16 tane ikili trabzan yapacağım yan yana. Bakın şöyle 2, şöyle 3. Köşeyi döndüğüm trabzanları saymıyorum. Devam edelim. Sıranın sonuna kadar 16 tane olacak. Köşelerdeki 6 trabzan hariç. Hızlı bir şekilde köşeye kadar yapayım arkadaşlar. Evet. Her bir trabzanın karşısını yapıyoruz. Köşeye yaklaştım. Bakın. Evet. Son bir tane daha. Yo, bitmiş. Bir tane daha yapmamıza gerek yok. Bakın şurada 6 zincirin olduğu 6 tane trabzan olduğu zinciri tuttum. Şu kısımda toplamda 16 tane var. Şu köşeyi saymıyorum. Şimdi burada 3 tane yapmıştık trabzanı. Tığın başına ip sarıp o 3 tane yaptığımız yere giriyorum. Buraya yine 3 tane yapıp 6'ya tamamlıyorum. Aynı noktaya girdim. İkili trabzan, aynı noktaya girdim. İkili trabzan. Bakın 3 burada, 3 burada oldu. Bu şekilde eşitlemiş olduk. Hemen bakın şu ilk yapmış olduğum trabzanın başından şöyle giriyorum. Bakın şuradan, pardon şu ilkinden değil şuradan giriyorum ve kaydırıyorum. Şimdi üzerine 1, 2 tane zincir çektim. Tığın başına bir kere ip sardım. Hemen şu önündeki ilk gelen trabzandan tığımı geçiriyorum. Bakın dibindeki ilk trabzandan bu şekilde, biraz küt olduğu için evet arkadan geçirdim. Buraya ikili trabzan yapıyorum. Hemen yanındakine de bakın arkadan geçirdim. İkili trabzan yaptım. Devam ediyorum. Sırada gelen iki tane trabzana bu şekilde girdim ve arka taraftan ikili trabzan yaptım. Devam ediyorum. Bir tane yaptım. Yanına bir tane daha yapıyorum. Bakın tığımı arkadan aldım. Bu şekilde ilmek alıp ikili trabzan. Şimdi önden alıyorum. 1, 2. İp sardım. Bakın böyle 1, yanına bir tane daha arkadan aldım. 2. İp sardım. Bakın önden 1, şuradan 2. Böyle çıkıntılı bir görüntüsü olacak arkadaşlar. Bakın bir önden bir arkadan. Şimdi bakın önden aldık. Arkadan alıyorum. Şimdi önden alıyorum. Bir önden bir arkadan şeklinde köşeye kadar gelelim. Evet, bir önden bir arkadan şeklinde köşeye kadar geldim. Bakın köşede de mantık aynı. En son ne yapmışım? Bakın önden şu iki tanesi arkadan. Şimdi yine önden alıyorum. Köşedeki bu kısma döndüm. Önden ikili trabzan yapıyorum. 1. Bakın buraya da yapıyorum. 2. Şimdi sırada gelen trabzana tığın başını dolayıp arkadan alıyorum. Yani köşelerde de aynısını yapıyoruz. Arkadan aldım bu şekilde. Şimdi yine düzledim bakın. Önden alıyorum. İkili trabzan. Yine önden aldım ikili trabzan. Bu sefer arkadan alıyorum. İkili trabzan. Şöyle. Bakın bu şekilde. Şunlar çıkıntılı yüzeyler karşılıklı olması gerekiyor. İçeri çökük olan kısımlarda karşılıklı olması gerekiyor arkadaşlar. Yine bakın önden 1, 2. Bakın iki tanesini önden aldım. Bu şekilde. Böyle sonuna kadar gidiyoruz arkadaşlar. Şöyle aldım. İkili trabzan yaptım bakın. Şimdi bunu sonuna kadar yapalım. Evet, bu şekilde bakın yaptım. Karşılıklı denk gelmesi lazım çıkıntıların. Şimdi köşeye doğru geldiğimde ilk başlangıçtaki bu iki tane yapmıştık ya arkadaşlar. Onun tepesine hemen ipimi şöyle kaydırıp birleştiriyorum ve iki tane zincir çekiyorum. Şimdi işimiz artık daha kolay çünkü yerlerini belirledik. Tığın başına ip sardım. Hemen önümdeki ilk çıkıntıdan trabzandan girip yeniden aynısını yapıyorum. Yanındakine de aynısını yapıyorum. İki tane oldu. Şimdi bakın içeri doğru çökük olan kısımdan yine aynısını yapıyorum. Ben de arkadan alıp bunu da içeriden trabzan yapıyorum. Bakın bu da içeriden oldu. Yine bakın dışarıdan, ben de dışarıdan yapıyorum. Sıradaki içeriden, içeriden bakın tığımın arkadan girip bu şekilde aldım. İkili trabzan yapıyorum. Yine dışarıdan İçeriden bakın sıradaki ikili grup içeriden, tığımı arkadan attım. Bu şekilde yaptım. Bunu bütün sıra boyunca yapalım. Bakın. Bütün sırayı dolanıp yapalım. Evet bakın taban hariç ikinci sıramdayım ve aynı işlemleri buraya da tekrarladım. Şöyle göstereyim. Taban hariç ikinci sıramdayım. Köşeye kadar geldim ve görüyorsunuz bakın çıkıntılar da oluşmaya başladı arkadaşlar. İç kısmını da göstereyim. Köşede yine buradaki trabzanın, şu çıkıntılı olan trabzanın tepesinde sıramı bitirince tepesine direkt atlıyorum ve kaydırıyorum. Ve yine iki zincir çekerek aynı işlemi yapıyorum. Bakın önceki sıradakinin aynısı. Şu çıkıntı olan ilk trabzandan batıp ikili trabzan. Üçüncü sırama da bu şekilde başlıyorum. Aynısını sıradakilere yapıyorum. Bu şekilde üçüncü sıramdayım. Ben bunu 14-15 sıraya kadar öreceğim. Her seferinde başa gelip iki zincir çekerek devam ediyoruz arkadaşlar. Burada bitiriyorum. 14-15 sıra kamera arkasında yapıp geliyorum. Hemen bakın her seferinde bu noktaya geldiğimizde işaretleyici takabilirsiniz. Bakın şöyle taktığınız zaman anlayacaksınız. Bu şekilde 14-15 sıra yapıp geliyorum. Ben yapmış olduğum sabun kesemi bakın bu şekilde büyüttüm. Kaç sıra yaptığımı size sayacağım. Şuradan itibaren sayıyorum bakın. Başlangıç kısmı burası. Şuradan itibaren sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 sıra yapmışım arkadaşlar. İsterseniz 13 veya 12 sırada yapabilirsiniz. İpiniz kalınsa 13-12 sıra yapın. İpiniz ince ise 16-17 sıra yapabilirsiniz. Tercih size kalmış. Şimdi başlangıç noktama tekrar döndüm. Bakın burada iki zincir çektiğim yer var. Burası benim başlangıç noktam. Hemen bu iki zincir çektiğim yerde şu önde iki tane trabzanım var ya arkadaşlar. Şurada birinci trabzanın tepesinden bu şekilde ilmeğimi kaydırıyorum ve birleştiriyorum arkadaşlar. Bakın artık tamamladım. Şimdi şöyle bir tane zincir çekiyorum ve başını, pardon, iki tane zincir çekiyorum. Başını bir kere doladım. Şimdi buradaki görmüş olduğunuz bütün trabzanların üzerine ikili trabzan yapacağım. Yani bütün görmüş olduğunuz çift kroşelerin üzerine yine tekrardan aynısını yapıyorum. Bakın şöyle. Şimdi birincisi bu, bir bu.
Böyle çift kroşe yaptım. Kroşe ne demek diyenler oluyor. Bizim Türkçe dilimizde biz çift trabzan deriz. İkili trabzan, ama yabancılar için çift kroşe ya da ikili kroşe şeklinde geçiyor. Yabancı izleyicilerimiz de olduğu için çeviri açısından çift kroşe diyorum. Lütfen bana kızmayın. Evet, bakın iki tane yaptım. Şimdi arkada da var. Arkadakileri de yine normal bir şekilde önden ikili trabzan yapıyorum. Önden ikili trabzan. Bakın düz bir şekilde bir sıra bu şekilde geçiyorum. Öndekilere yine aynısını yapıyorum. Arkada olan iki tanesini de yine önden görmüş olduğunuz gibi ikili trabzan yapıyorum. Bütün etrafını bu şekilde başlangıç noktasına kadar dolduracağım. Eğer karıştırırsanız şu başlangıç noktasına işaretleyici kancadan takabilirsiniz. Hatta ben takayım arkadaşlar. Bakın burası bizim başlangıç noktamız. Bu şekilde taktım. Devam ediyorum. Yani bütün görmüş olduğunuz bu yerlere ikili trabzan yapacaksınız. Ben de yapıyorum. Bakın ön geldi. Şöyle hızlı bir şekilde yapalım. Bakın arkası. Arkadan değil, bunu da önden alıyoruz. Böyle düz bir şekilde bütün görmüş olduğumuz trabzanlara trabzan yapıyoruz. Ön arka yapmıyoruz. Direkt önden hepsini bakın dümdüz ördük. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi bunu bir sıra buraya gelene kadar yapalım. Evet arkadaşlar, bakın tekrardan başlangıç noktama geldim. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar şöyle etrafını göstereyim bakın. Şimdi başlangıç noktama geldim. Şunu çıkartıyorum. Ve buradaki bakın iki tane trabzanım var dışarı doğru. İlkinin tepesine ilmek alıp kaydırıyorum. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi yine şöyle bir iki tane zincir çekip bir sıra daha trabzan örüyorum. Aynı şekilde bir önceki sırada ne yaptıysak aynısını bu sıramda da yapıyoruz. Düz bir şekilde trabzanlarımı örüyorum. Önden arkadan çıkmadan bu şekilde örüyorum. İki sıra düz trabzan örüyoruz arkadaşlar. Şu üst kısmı, boğaz kısmını düzlüyoruz. Bu şekilde ben sıranın sonuna kadar yapıp geliyorum. Bakın dümdüz ördüm görmüş olduğunuz gibi. Şu kısımlardan burası farklı olacak. Şu kısım bakın buranın aşağısı tırtıklı, üst kısmı düz. Şimdi bir sıra daha tekrardan bu başlangıç noktasına gelene kadar örelim. Bakın buradaydı.
Evet. Tekrar örüp geliyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi bakın iki sıra düz trabzanımızı yaptık. Tekrar başlangıç noktasına geldik. Şurada işaretleyicim vardı bakın şu kısımda. Bu şekilde ben bunu çıkardım ve başlangıçtaki ilk trabzanımın tepesinden ilmek alıp kaydırıyorum ve birleştiriyorum. Bu şekilde arkadaşlar yaptık. Bakın çok güzel oluyor. Bir tane zincir çektim ve ilk trabzanın tepesine sık iğne yaptım. Şimdi burada 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Bir tane boşluk atlıyorum. Yanındakine sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Bir tane boşluk atlıyorum. Yanındakine sık iğne yapıyorum. 1, pardon, 2, 3 zincir. Bir boşluk atla, yanındakine bat ve sık iğne yap. 1, 2, 3 zincir. Bir boşluk atla, yanındakini atla, bir sonrakine sık iğne yap. 1, 2, 3 zincir. Bir boşluk atla, yanındakine bat, sık iğne yap. Bu şekilde etrafını dönüyoruz arkadaşlar. Bakın 1, 2, 3 zincir. Bunu atladım. Buraya batmıyorum, yanındakine batıyorum. Evet. Şimdi ben bunu kamera arkasında yapayım. Birer boşluk atlayarak yapalım. Bakın şöyle göstereyim. Şöyle fırfırı oluyor. Hepsini yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bütün kenarlarını bu şekilde yaptım. En son 3 tane zincirimi çekiyorum ve başladığım noktadaki sık iğnemin içerisine girip şöyle kaydırıyorum. Bir tane zincir çekip keseceğim. Bu ipi de içeride böyle saklarız arkadaşlar. Evet, tamamladık bakın görmüş olduğunuz gibi. Şimdi kesemizin bağlama ipini yapmayı göstereceğim. Şöyle muazzam bir kese oldu. Size şöyle göstereyim arkadaşlar. Bakın içi dışı. Evet, şimdi kesemizin ipini göstereyim. İpimi alıyorum ve başlıyorum zincir çekmeye. Sıkılama zincirimi çektim. Üzerine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bu şekilde 70 tane zincir çekip geliyorum. Evet, 70 tane zincirimi çektim. Görmüş olduğunuz gibi 70 adet çektim. Şöyle ucunu kesmeden bakın biraz burayı büyük bırakıyorum ve şu kısımdan uzunca bir iplik kesiyorum. Ama burayı arkadaşlar açmıyorum. Yani ucunu bu şekilde bırakıyorum çünkü lazım olur. Şu ilmeğimizi uzattığımız kısım var ya arkadaşlar, ipimi de kısalttım ben şöyle. Bu kısmı şöyle tutayım bakın. Buradan değil, bu kısımdan iğnemizi geçireceğiz. Çünkü demiştim size daha sonra kullanacağım diye. Şuradan şöyle geçireyim.
Bu şekilde geçirdim. Bakın dibine kadar ittiriyorum ve bu şekilde bırakıyorum. Bakın böyle. Şimdi kesemi aldım. Şu kenar kısımlarında arkadaşlar bakın bu kısımlarından çalışıyoruz. Şimdi ben buradan şöyle giriyorum. Bakın şöyle duruyorum ve şu kısımdan giriyorum. Şuradaki çıkıntıyı atlıyorum. Bakın şöyle. Hep içeride kalanların üstünden atlıyoruz. Bakın. İçeride kalanların üstünden atlıyoruz. Bu şekilde. Çekiyorum. Hızlıca çekin. Bakın böyle aradan geçiyor. Tekrar yapıyorum. Şu dışarıda kalanların arkasından, içeride kalanların üstünden. Şöyle. Yine aynı işlemi bütün etrafını doluyorum. Yukarıda iki sıra düz trabzanım vardı. Onlar yukarıda kalacak. Şu dışarıda olan çıkıntıların arkasından girin. Bakın tekrar başladığım noktaya geldim. Bir de şuradan giriyorum. Ve aynı noktadan çıkartıyorum. Şöyle eşitleyelim arkadaşlar. Şimdi buradan zincirimi çıkardım. Evet. İpimi alıyorum. Şuradan boncuğumu takacağım. Arkadaşlar bakın bu şekilde taktım. Şimdi buradaki bu şekilde tutuyorum. Bu başlangıçtaki zincirinden girip ilmek alıyorum. Kaydırıyorum. Bir tane de zincir çekip bakın bu şekilde burayı böyle geçiyorum. Şöyle sıkıştırdık. Burayı da keselim. Evet. Şimdi bu dikişli olan, bağlama olan kısmı içeride böyle çekerek içeri kısma doğru alıyorum. Bakın şöyle. Artık o içeride kaldı. Evet bakın çok güzel oldu. Bu kısmı yaptık. Şöyle. Evet bakın bu kısmı böyle yaptık. Çok da güzel oldu. Şöyle çekiştirdiğiniz zaman bu kısım küçülecek. Aynısını diğer tarafı da yapıyoruz. Ben hemen yine 70 tane zincirimi çekiyorum. Diğer taraf için hemen 70 tane zincirimizi çekelim. Ben yine şöyle size de göstereyim. 1, 2, 3. Şöyle 70 tane çekeceğim. Evet uzunca zincirimi çektim. Bakın bu kısmı böyle bırakıyorum. Aynı işlemleri de diğer taraf için yapıyorum. İğnemi hemen takacağım. Neydi? Şu kısımdan takmıyorduk. Buradaki şu kısımdan takıyorduk. Evet bu şekilde yaptım. Ucu da burada bakın. Şimdi bunun diğer tarafına yapacağım. Aynı işlemi yapıyorum arkadaşlar. Bakın şu kısım var ya. Şuradan zaten ipim geçiyor. Görmüşsünüzdür. Bakın şunu.
Bakın bunu görüyorsunuz. Oradan gireceğim. Buradan giriyorum. Aynı işlemi bu taraf için yapacağım şimdi. Hızlıca geçelim. Bakın burada denk geliyorum. Buranın üstünden atlıyorum. Ve yan taraftan geçiyorum. Şöyle çekelim. Devam edelim. Tekrar başladığımız noktaya geldik. Bakın. Şuradan da geçtim. Bir de son olarak şuranın içinden geçiyorum. Ve burada iğnemi çıkartıyorum. Şöyle göstereceğim. Şimdi bu tarafı yapıyorduk. Boncuğumuzu taktık. Hemen şöyle alalım. Şimdi anlamışsınızdır arkadaşlar neden ilmeğimizi sökmeden iğneye taktığımızı. Çünkü bitirme aşamasında birleştirirken dikmek yerine ben bu şekilde yapmayı tercih ediyorum. Daha kolay oluyor. Bakın bu birinci zincirden girdim. Şöyle ilmek alıp kaydırıyorum. Bir, iki defa zincir çektim. Şöyle kesiyorum arkadaşlar ve bunu da böyle bırakıyorum. Biraz uzun kestim ama evet, bakın bu şekilde sapasağlam oldu. Bu çirkin görüntüyü de nasıl kapatıyorduk? Şöyle içeride kaydırıyorum bakın. Boncuk dışta kalıyor. Şurada içeriye doğru götürüyorum o görüntüsünü. Şöyle yapalım. Bakın oldu. Şöyle. Bakın gitti. Kesemi göstermeye geldim. Bitirdim. Çok da güzel oldu gerçekten. Ağız kısmı bu şekilde. Bakın yanlardan böyle tutup çektiğiniz zaman küçülüyor. Şöyle arkadan dikişlerini de göstereyim. Bu şekilde de ağzını açabilirsiniz. Şöyle kocaman bir içi var ve yumuşacık. Hatta bu şekilde keseleyebilirsiniz de böyle direkt içine sabununuzu atıp böyle kapatabilirsiniz arkadaşlar. Veya böyle büyük kalıp sabunlar da olur. Ben bunu sabun kesesi diye düşündüm ama sizce ne olur arkadaşlar? Böyle içine böyle bebek mevlitlerinde hediye olarak bir şey götürdüğünüz zaman kız çocuğu için pembe, erkek çocuğu için mavi örüp içine böyle hediye koyabilirsiniz. Çok da güzel olacaktır. Bakın beyaz kalıp sabunu da aldı. Böyle ağzında bu şekilde kapattığınızda, şöyle göstereyim bakın. Kapattığınızda bu şekilde arkadaşlar keselenebilirsiniz. Yani tercih size kalmış. Kullanmak isterseniz de o şekilde kullanırsınız. Çok tatlı oldu gerçekten. Bir sonraki videomda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.